Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Disney prenseslerinden Bella'yı açacağız. Evet, bakın güzel Bella'mız şimdi de Barbie bebek olmuş.
Şöyle tut Dilara'cığım, bir kapak fotoğrafı alalım arkadaşlar şuradan. Evet, sen ürünümüzden bahsedebilirsin. Biz bunu nereden aldık Dilara?
Teknosa'nın Disney Collection bölümünden.
Evet, Disney Collection'dan aldık.
Evet. Ee, bak te, bizim burada olan Teknosa'da büyük, e, bayağı büyük Teknosa zaten yarısını oyuncaklar kapladığı için bulunuyor bunlarda.
İnternet sitesinde de var arkadaşlar.
Evet. Bayram özel.
Ee, kendisinin kıyafet seti de var. Biz bunu indirimden aldık.
Evet.
Normal fiyatı ilk biz doksandan indirim.
seksen.
Sonra seksen olmuş öncesinde. Diğer öncesinde de doksan dokuzmuş arkadaşlar. Şöyle görebiliyorsunuz.
Şimdi de otuz beş.
Aynen şuradaki kıyafetleri var kutunun içinde.
Sarı.
Sarı.
Olmazsa olmaz sarı kıyafeti.
Evet, bu prenses kıyafeti. Bu kışın bir maceraya gidiyordu. Yani kışın kaçıyor muydu? O tarz bir şeydi. Burada da normal temizlikçi gibi.
Temizlik. İşçi.
Burada mesela kıyafet vasat duruyor arkadaşlar ama burada fazlasıyla parıltılı ışıltılı görüyorsunuz. Saçında topuz yapmışlar. Şu prenses elbisesindeki gibi üstten topuz.
Evet.
Ki ben bu modeli çok severim, değil mi Dilara?
Aynen çok güzel. Bakın merdivenlerine kadar yapmışlar.
Evet, eldiven bile yapmışlar.
Bir de arkadaşlar ilk gördüğünüz gibi bu elbiseler havada uçmuyor bu arada. Mankenlerin üstünden yine Barbie'ler de bağlıyorlar ya iple.
Bakın arkadaşlar, şurada fark edebilirsiniz, renk şeysi var. Altları böyle ama sanki uçuyormuş gibi.
Aynen. O zaman açalım.
O zaman açalım.
Makasımı getirdim bugün.
Oranın makasa gerek kalmayacak diye düşünüyorum.
Ay.
Onu kendine doğru çek.
Hop.
Bu gidişle lol bebekleri de ben açacağım arkadaşlar. Yardım edeyim mi?
Olur.
Durdurmamız gerek ama videoyu tek elle zor.
Ha.
Yaptım valla. <clears throat> Açalım.
Açıyoruz.
Geliyor. İşte geldi sayılır.
Şöyle yere koyalım mı?
Aa.
Ee, bunu da altını açmamız gerekecek sanırım. Ha bir dakika geliyor gibi.
Hayır, geliyor.
Ha.
Uhu, arkadaşlar.
Bella'mız burada.
İşte geldi.
Bakın.
Çok güzel. Oo, oo, içine bir şey de sıkıştırmışlar arkadaşlar.
Kumaşları çok şey. Evet.
Bakın.
Yoksa nasıl kabarık duracak? Buna bile koymuşlar.
Bu astarı astarı.
Ha, astar yok.
Çok güzel arkadaşlar. Astar bile yapmışlar. Barbie'lerin şeylerinde bile olmuyor.
Evet, şimdi açalım.
Disney Collection bebekleri çok güzel.
Oh, vay canına.
Makasla kesmemiz lazım. Ne oldu?
Ayaklarına et bebek bu sanırım.
Dokusu falan çok güzel arkadaşlar.
Plastik değil ya bu. Bir numarası var da.
Hadi sen kes bakalım. Ya da sadece Disney çok özenmiştir. Dikkatli kesiyoruz. Kestiler.
Kestim.
Daha kesmemiz gerekiyor mu?
Aa, şurada da.
Arkasından bakalım mı?
Aa, evet. Disney'in olmazsa olmaz şeyi. Bağlamalı teli.
Tamamdır. Çıkarttık.
Hoppa.
Bir de kafasından da tutturmuşlar sanırım Dilara.
Evet. Şuradaki de ip.
Onları da kes. Diğerinde. Aa, şurada da var. Dilara şunları da kes. Ah. Hı. Diğeri. Eline dikkat et. Ah, gelecekmişsin sen.
Bella'nın saçında da var herhalde. Bella'nın neresinde var?
Bir dakika bir dakika. Bence bu bu kadar artık. Şuradan.
Ha, ittireceğiz mi? Hop, bir dakika bir dakika, geliyor geliyor geliyor. Oh, oh, iyi.
O geçme. Diğerinden ittir.
Hoppa, evet Bella geliyor. Yeah.
E arkası. E
Bir yerden tutturulmuş bu eteğinden.
ne? Oh, kafamı çarptım.
Hoppa. Şurada daha şey varmış.
Makasla Dilar'cığım.
Biliyorum.
Arkadaşlar biz bu bebeği açamıyoruz.
Bir dakika.
Ay yeter, bağıracağım. <clears throat>
Yanında bir de var ya.
Ay evet.
Abla çekme.
Gerçekten.
Bir dakika.
Kes makasla. İçten kessene.
Abla bir dakika dur. Şurada bir de.
İyi arkadaşlar, Dilara açsın, bize öyle gelelim. Kurtuldu mu acaba? İçeriden keser misin?
Eteğini keseceğiz. Hı.
İşte bu kadar. <gasps> Bella yeter. Ne meraklıymışsın sen çıkmamaya ya. Hop geliyor.
Bu diğer elbiselerden değil mi?
Bir dakika. Bir dakika. Şurada bir tane tutuyor, tam şurada.
Oradaki şey kestik gibi ya.
Kesmemişsin.
İçeriden kes o zaman.
Ya of.
Durun arkadaşlar, bunu ben halledeceğim. Arkadaşlar sonunda çıktı, oturabilirsin Lara.
Evet.
Ay arkasından mı bir şeyler sarkıyor? Arkadaş. Elbisesini çıkartınca o çıkacak bence.
Şu astarı değil bence ya.
Astarı bence.
Bilmiyorum, çıkarmayalım o zaman.
Arkadaşlar elbiselerini de çıkartacaktık ama bunu bir başka videoda yapalım. Sadece şu an bunları çıkartalım.
Ay bir şey değil.
Hadi Dilara arkalarını fırt fırt kes. Ben de size Dilara onu yaparken bebeğimizi tanıtayım. Şöyle tam da aksesuarlarımızla uyumlu olmuş. Çok güzel olmuş. Ee, adı Belle mi? Bella mı? Nasıl okunduğunu yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar.
Bence bu İngiliz şeyinde belli diyor.
Saçlarını şöyle yapmışlar. Önden daha güzel görünüyor saçları arkadaşlar açıkçası. Ayakkabılarını mavi yapmışlar. Ayağına tutturmuşlar. Şuradaki çıkan şeyleri bu arada cırt cırtlı.
Bizde bir tane daha Disney şeyi var. Hmm.
Şu şuradaki şeyleri ne yapacağız bilmiyorum. Böyle çeksem gelir mi?
Ya bir dakika ama sonra artık
Orada ne oluyor Dilara?
mankeni tutturmuşlar.
Ay yeter Disney ya. Bir oyuncak yapmışsın, tamam çok güzel de yemedik, tamam mı? Uhu, sen çok güzel bir bebeksin. Sen çok güzel bir bebeksin. Görüyorsunuz değil mi? Dilara boğuşuyor, yardım edeyim mi?
Bir dakika, şuradan nasıl çıkaracağız Disney'cim? Dur, ha, yaptım yaptım yaptım.
Oturamıyor bu bebek.
Oturamıyorum. Neyse sonra bakarız.
Ya da ben tek elle oturtamadım. Çek.
Baba.
Sarı elbisemiz kurtuldu.
Başka videoda denerim.
Tata. Evet. Arkasına kadar yapmışlar, gerçekten güzel. İçindeki şey çıkıyor değil mi?
Bilmiyorum.
Çekiyorum.
Bir dakika. Ayakkabılardaki şey olmasın. Ayakkabılarda böyle her şey dursun diye yapıyorlar ya.
Hey, bu çıkmayan bir şey.
Bir şey. Sonra hallederiz.
Arkadaşlar bunları başka videoda anlamaya çalışalım. Çünkü gerçekten karışık. Çıkmıyor gibi.
Bu elbise daha kolay.
Dilara denesin.
Çünkü bunda prolaştım artık.
Aynen. Oh şükür Allah'a, bitti. Evet arkadaşlar, bu da böyle. Bu videonun da sonuna geldik.
Geldik. Arkadaşlar bu videoda bu güzel Bella'nın kıyafet setini açtık. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.